Evet, Büşra Yaman L parkını yapacak. Büşra Yaman L parkını yapıyor. Çok güzel be. Devam et kızım. Harikasın. Devam et. Büşra mükemmel ya. Muhteşem Büşra Yaman. Evet. Hadi bakalım şimdi L parktan çıkıyoruz. Ne, nereye baz alacağız? Dubai'la dikiz aynasını karşı karşıya. Biraz daha gel. Aynen bu. Kır. Eğer öndeki dubaya vuracağınızı anlıyorsanız geri gelme hamleniz var. Unutmayın, oldu mu? Paralel park yapıyoruz.